Merhaba arkadaşlar. Bu frekans videomuzda Samsung marka televizyonun kanal ayarlamasını yapacağız. Samsung'larda genelde kumandalar birbirine uyuyor arkadaşlar. Kullanıcı arayüzleri de bu şekilde. Sizinki de eğer bu şekilde ise hangi model olursa olsun ayarlamayı yapabilirsiniz. Evet, kumandamız bu şekilde arkadaşlar bizim. Sizdeki farklı olabilir ama fark etmez. Aynı işlemi yapabilirsiniz. Menüye giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada yayın yazan yere iniyoruz. Okey diyoruz. Aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. Burada anten tipimiz uydu olacak arkadaşlar. Eğer bu sizinkinde farklıysa D-Smart ya da kablo dış antense e, bunu uydu olarak düzeltelim. Yukarı aşağı tuşlarıyla. Daha sonra aşağı doğru iniyoruz. Burada kanal ayarlamada bir yerimiz var arkadaşlar. Kanal ayarlarına geliyoruz. Burada okey diyoruz. Ülke tipi diğerleri. Manuel aramanın üzerine geliyoruz. Okeyliyoruz. E, TürkSat kırk iki E'deyken tekrar okeyliyoruz arkadaşlar. Türkiye için genel arama frekansımız on iki üç yüz seksen yirmi yedi beş yüz dikey arkadaşlar. Avrupa'da yaşayan arkadaşlarımız Türkiye'deki her yayını alamıyorlar. Onlar on iki dört yüz yirmi üç otuz bin H girsinler. Biz şimdi Türkiye'de yapılacağını düşünerekten e, transponder'ın üzerindeyken OK diyoruz arkadaşlar. Buraya yeni frekans ekleyeceğimiz için aşağıya doğru hızlıca iniyorum. Yeni yazan yeri bulacağım. Evet, geçti. Biraz geri gidiyorum. Evet, bu yeni yazan yere geldikten sonra okeyliyorum. Buradayken arkadaşlar tekrar okeylememiz gerek. on iki üç yüz seksen tekrar okeyliyorum. Kaydı yazdıktan sonra simge hızına iniyorum. Bir daha okeyliyorum. Buraya yirmi yedi beş yüz diyoruz arkadaşlar. yirmi yedi beş yüz bir daha okeyliyorum. Polarizasyona, polariteye geliyorum. Burada bir daha okeyliyorum. Dikey yapıyorum buraya arkadaşlar. Bir daha okeyliyorum. Daha sonra kaydete geliyorum. Okeyliyorum tekrar. Evet. Burada sinyal kalitemi gördüm. Demek ki ayarlarımı doğru girmişim anlamını taşıyor. Arama modu tüm kanallar diyor arkadaşlar. Şimdi uyduda şifreli kanal çok var arkadaşlar. Biz tercih etmiyoruz. Tüm kanalları bulmasın. Sadece şifresizleri bulsun. Tarama modundayken biz okey diyoruz arkadaşlar. Yalnız ücretsiz kanallar. Şifreler istemiyoruz. Bunu böyle yaptıktan sonra şebeke arama bölümüne geliyorum. Burada okey diyorum arkadaşlar. Tüm kanalları bulacağımız için şebekeyi etkin yapacağız arkadaşlar. Şebekeyi etkinleştireyim ki ben ne kadar eksik kanalım varsa hepsini bulsun şebeke sayesinde. Evet. Buradayken arama bölümüne geliyorum. Okey diyorum. Evet. Burada kanallarım aramaya başladı.
Evet, şu anda yüzde üç tamamladı, yüzde dört tamamladı. Çok kısa bir zamanda yüzde altmışa geldi. Bayağı hızlı bir işlemcisi, hızlı, iyi bir RAM'i var demek ki. Bakın iki yüz yirmi tane şu anda, yani çok kısa bir sürede iki yüz yirmi televizyon kanalı, seksen dokuz radyo kanalı buldu. iki yüz otuz üç oldu. iki yüz yetmiş bir, iki yüz yetmiş dört, iki yüz doksan iki. Evet. Bu şekilde tamam diyoruz arkadaşlar. Daha sonra buraya kapat deyip exit ile yazıları kaybediyoruz. Evet, C H listemizde bir kontrol edelim. Kaç tane kanalımız bulunmuş? Evet. üç yüz, üç yüz bir devam ediyor. Evet, bu şekilde kanallarımızı bulmuş olduk arkadaşlar. Daha sonra sıralama videosuyla sıralayabilirsiniz.